Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda anakarta nasıl ekran kartı takıp çıkaracağınızı anlatacağım. Tabii konumuza geçmeden önce bilmeniz gereken birkaç konu hakkında kısaca bilgi vermeye çalışayım. Öncelikle arkadaşlar, piyasada gördüğünüz tüm ekran kartlarını masaüstü bilgisayarların anakartları destekler. Yani bunun gibi piyasada gördüğünüz bütün ekran kartları masaüstü bilgisayarınızın anakartına takıp çalıştırabilirsiniz. Tüm anakartlar, neredeyse günümüzdeki tüm anakartlar piyasadaki tüm ekran kartlarını destekliyor. Bunu belirtelim. Yani bu olay RAM'ler gibi değil. Mesela anakartlar sadece belli bir tipte RAM'i destekliyor. RAM'ler genel olarak DDR1, DDR2, DDR3, DDR4 veya DDR5 şeklinde olabiliyor. Her anakartın desteklediği bir RAM tipi bulunuyor. Örnek olarak mesela bu anakart DDR4 türünde bir RAM tipini destekliyor. Ben buna DDR5, DDR3 veya başka bir RAM tipini takamam. Sadece DDR4 türünde bir RAM arkadaşlar modülünü takıp çalıştırabilirim. Fakat anakartlarda böyle bir durum söz konusu değil. Dilediğiniz neredeyse bütün ekran kartlarını doğrudan takıp çalıştırabiliyorsunuz. Anakartlarda şu şekilde bir arkadaşlar mandallı yuva bulunuyor. Bu şekilde bir yuva varsa bu sizin ekran kartı takacağınız yuva oluyor. Buna aynı zamanda PCI-Express ya da PCE x16 şeklinde arkadaşlar bir isimlendirme yapılıyor. Ekran kartını anakarta takma işlemi ise oldukça basit arkadaşlar. Hemen şurada bir mandal bulunuyor genel olarak. Siz ilk etapta bu mandalı şu şekilde geriye doğru çekmeniz gerekiyor. Ve ikincisi en önemli husus arkadaşlar, şuradaki RAM mandallarını ileriye doğru çekmiş olmanız gerekiyor. Yani şu şekilde olmayacak. Çünkü siz ekran kartı eğer büyükse, şunun gibi ise takarken zorlayacaksınız ve kırma ihtimaliniz var eğer fark etmezseniz. O yüzden buradaki mandalların ileride olması gerekiyor. Tabi genel olarak bunun bir sıralaması bulunuyor. Yani doğrudan bu şekilde ilk olarak mesela ekran kartını takmıyorsunuz. Sıralama genel olarak şöyle. İlk olarak işlemciyi takıyorsunuz. İşlemciyi taktıktan sonra RAM'i takıyorsunuz. RAM'leri taktıktan sonra soğutucuyu takıyorsunuz. Soğutucuyu taktıktan sonra anakarta montajını yapıyorsunuz. Ve en son olarak siz arkadaşlar ekran kartlarını takıyorsunuz. Yani bir donanım sisteminde en son takılan işlem arkadaşlar, en son yapılan işlem ekran kartının takılması oluyor. Bunu belirtelim. Şimdi varsayalım işleminiz tamam, siz kasaya vesaire montajını yaptınız. Şu şekilde oluyor. Olayı anlamanız açısından arkadaşlar göstereceğim. Eğer şu şekilde basit tipte bir ekran kartı kullanıyorsanız bunların montajı oldukça basit. Şu baş, yani kafa kısmı arkadaşlar şu kısma gelecek şekilde takacaksınız. Bakın dik bir şekilde olacak ve şu geride olacak, bu RAM slotlarının arkadaşlar mandalları ileride olacak. Şu yuvaların çentik kısımlarının denk geldiği bir kısım var. Bakın şurası, hemen şuradan göstereyim. Şunun denk geldiği şurası var. Bunun tam birbirine dik arkadaşlar şekilde gelmesi gerekiyor ve uyumlu bir şekilde olması gerekiyor. Tam üstüne getirdikten sonra bakın hemen şu şekilde bastırıyorsunuz.
Ve bu mandal geriye doğru atıyor. Bu mandal arkadaki arkadaşlar çubuğu, daha doğrusu kısmı kilitleyerek sabitlemesini sağlıyor. Yani bu şekilde çekip çıkartamazsınız. Bu şekilde oluyor. Bunu çıkartmak içinse, yani ekran kartını geriye doğru daha doğrusu çıkartmak içinse şöyle yapmanız gerekiyor. Şuradaki mandalı, bakın aynı mandal şu tarafta da var. Hemen şöyle de görebilirsiniz. Bu mandalı geriye doğru itiyorsunuz. İttikten sonra hafif böyle ekran kartının arka kısmı yukarı doğru çıkmış oluyor. Çıktıktan sonra şu şekilde bakın. Yalnız çıkartırken pinlere vesaire zarar vermeden pin olmayan yerden destek alarak arkadaşlar çıkartın. Zaten kasa içinde olduğu için siz de oradan çekebilirsiniz. Montajlı olacaktır. Şu şekilde arkadaşlar yavaşça, evet, şu şekilde yavaşça çekip çıkartın. Hızlı bir şekilde çıkmış olacaktır. Tekrar gösteriyorum. Bakın şu şekilde hemen tam dik bir şekilde şöyle bastırıyorum. Bakın oturdu. Bunu çıkartmak için, yani şu an tam olarak oturdu. Çıkartmak içinse bunu geriye doğru çekiyorum. Bakın arka kısmı çıktı ve devamında buradan bakın yavaşça şöyle hafif ileri geri ve sallayarak yukarı doğru çektiğimde çıkmış oluyor. Şimdi en önemli şey şu büyük arkadaşlar ekran kartları montajında oluyor. Bunlar takarken biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Neredeyse ekran kartı büyüklüğünde bir, daha neredeyse anakart büyüklüğünde bir ekran kartı. Bunlar da aynı şekilde takılıyor. Hiçbir farklılığı yok arkadaşlar. Bunları takarken de aynı şekilde takıyorsunuz. Montajını yaptığınızı varsayıyorum. Şu şekilde dik bir şekilde kasaya bakın. Dik bir şekilde kasaya doğru getiriyorsunuz. Aynı şekilde yani şu yuva kısmı az önce gördüğünüz ekran kartıyla tamamen aynı. Yalnız bunlar takarken kesinlikle ama kesinlikle fanlara dokunmayın. Yani hiçbir şekilde bilgisayarınızın fanlarına arkadaşlar baskı yapacak şekilde, dokunacak şekilde işlem yapmayın. Hatta parmağınız değmesin bile bu şekilde işlem yapın. Çünkü bunlara ufak bir baskı yaptığınız zaman ileride ses yapıyor ya da kırılabiliyor. Bunlar çünkü çok hassas arkadaşlar şeyler, fanlar ya da pervaneler. Ufak bir şey olduğu zaman, baskı olduğu zaman ya ses yapıyor ya da çalışmıyor ya da kırılıyor. Bunu belirtelim. O yüzden hiçbir şekilde fanlara dokunmadan bu işlemlerinizi yapın. Takarken de aynı şekilde bakın gösteriyorum. Tam böyle dik bir şekilde üstüne gelecek şekilde hemen şöyle göstereyim. Bırakıyorsunuz. Tam oturduğu zaman bakın şöyle göstereyim. Tam oturduğu zaman hafif baskı uygulayarak oturtun. Önden bakın oturdu. Tam olarak oturdu. Şu kısmına dikkat edin. Şu ön kısma denk gelecek. Bakın şu metal kısım ön kısma denk gelecek. Bunu yaptıktan sonra zaten kasanızda eğer yer yoksa bu kasadaki ön paneldeki demir kısımları arkadaşlar sökmeniz gerekiyor. Sökerek bu ekran kartını takıyorsunuz. Büyük ekran kartı takıyorsanız 1, 2 veya 3 şeklinde oluyor. Yani o önünü kapatan ızgara kısmını normalde söküp atmanız gerekiyor. Kasaya bağlı olan, onu söyleyelim. Yani ekran kartında herhangi bir yeri sökmüyorsunuz. Bakın şu şekilde takıldı. Peki bunu nasıl çıkartıyorsunuz? Bakın bunu da aynı şekilde arka kısmı göstereyim. Şöyle Diğer tarafını göstereceğim. Bakın mandal bu tarafta. Gördüğünüz gibi mandal burada. Burada yer alıyor. Aynı şekilde hiçbir fark yok. Bu mandala arkadaşlar baskı uyguluyorsunuz. Eğer eliniz değmiyorsa, kasa çok içeride kaldıysa, burada eğer kule tipi bir soğutma falan kullandıysanız buraya çok yumuşak bir malzemeyle bastırıp arkadaşlar bastırabilirsiniz. Yumuşak malzeme ne mesela? Tahta gibi arkadaşlar bir malzeme kullanabilirsiniz. Bakın buraya çubukla bastıracaksınız. Bu taraftan yapmanız gerekiyor. Diğer taraftan yapmanızın imkanı yok zaten. Ve dediğim gibi bunu takarken bunların da geride olması gerekiyor. Bunu belirteyim. Zaten RAM'i takmış olacaksınız büyük ihtimalle. Şimdi ekran kartını çıkartmak için buraya baskı uyguluyorum ve çıkmış oluyor. Bakın yukarı doğru çıktı. Ve devamında bakın şeyden tutmadan, fanlardan tutmadan, şu şekilde şu taraftan göstereyim. Fanlardan tutmadan şu şekilde geriye doğru hafif böyle sallayarak çıkartalım. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Yalnız dikkat edin. Yani dik bir şekilde çıkartın. Şöyle bir şey yapmayın. Yani sadece önce önden mesela çıkartmaya çalışmayın ya da sadece arkadan çıkartmaya çalışmayın. Tekrar göstereceğim. Olayı anlamanız açısından bakın. Şu şekilde takılışını bir daha gösteriyorum. Şu şekilde bakın. Tam yuvanın üstüne geldi. Oturtuyorum. Evet, mandal oturdu. Çıkartırken, yani daha doğrusu takarken şu ön kısmı anakartın ön yüzeyine gelecek şekilde oturtun. Çünkü doğrudan bastırınca eğer anakartın şu yüzeyine gelirse zorlayacaksınız. İkincisi, takarken mandalın arkadaşlar tamamen geride olmasına dikkat edin. Bastırdıktan sonra bu mandal yukarı doğru çıkacaktır. Şimdi çıkartırken bakın şurayı tamamen bastırın. Bakın tamamen bastırmanız gerekiyor. Eğer bastırmazsanız burası serbest kalmayacak. Buradaki pin anakartı tutmaya devam edecek. O yüzden çıkartırken zorlanacaksınız. Tekrar bakın fanlardan tutmadan, bakın bu taraftan göstereceğim. Şu şekilde sabitleyelim. Bak hafif biraz geriye doğru yaptım. Bakın önden değil. Arkadan biraz böyle böyle bastırarak çektim. Sonra önden çıkartıyorum. Bakın tekrar tekrar yapacağım. Ve çıktı. Bu şekilde. Tabii çıkartırken ben elimle yapıyorum göstermek için. Eğer zorlarsanız, bu şekilde tutarsanız buradaki pinlere falan da zarar verebilirsiniz. O yüzden dikkatli bir şekilde çıkartın ve pinlere zarar vermeyecek şekilde yapın. Bu test anakartı olduğu için arkadaşlar bu şekilde gösterdim. Zaten sizde sabit olacaktır. Yani kendi elinizle önce arkadan, yani şu kısımdan çıkartın. Normalde burası kapalıyken çıkartmaya çalışırsanız sadece önü çıkartacaksınız. Bu defa arkayla boğuşacaksınız. Zorlarsanız buraları kırabilir ya da ekran kartına zarar verebilirsiniz. O yüzden buradaki arkadaşlar mandalın tamamen geride olması gerekiyor. Çıkartırken iki taraftan birlikte çıkartın. Yani sadece önden çekip çıkartırsanız olmayacak. Sadece arkadan çekip çıkartırsanız olmayacak. İki taraftan birazcık da arkaya yük verebilirsiniz. Yani daha doğrusu arkadan çekmeye çalışabilirsiniz. Arka kısmı kurtulduktan sonra düz bir şekilde çekip çıkartmış olacaksınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun da faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.